Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Herr Başkan. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl bedava tiş, nasıl bedava shirt yapılır onu göstereceğim. İlk onun için ya Google'dan ya da Pinterest'iniz varsa, işte göstereyim şöyle. Şu uygulama varsa Pin, neymiş? Pinterest işte. O varsa ondan şöyle Roblox, şu Roblox Ş- hani şimdi kızsanız hani shirt P N G, bunu işte aesthetic boy ya da girl, basın. Bunu Pinterest'ten de yapabiliyorsun. Sonra resimlere geçin. Bakın bize böyle şeyler lazım hani. Direkt böyle olan lazım. Shirt yapacağız. Tişört yapmayacağız. Shirt yapacağız. Onun için böyle lazım. Böyle yapıyoruz. Sonra buradan arayalım böyle. Hiçbir şey bulunmuyor. Hiç güzel bir şey yok ama hani Pinterest'ten arayabilirsin. Orada daha güzel şeyler var. Şöyle şuradan şöyle yazalım. Bir şey indireyim ben. Şu bakın, ben şunu indirmiştim. Şunu indireyim. Bakın buraya basıp buradan görüntüyü indir var. Onu bastık. Görüntü indirildi diyor. Şimdi Roblox'a gireceğiz. Ben hemen gireyim. Siteden gireceğiz. Evet, şimdi şey kullanıyorsanız hani iPhone falan kullanıyorsanız ve tabletse şurada A A çıkması lazım. Yani ona basacaksınız ama hani orada A A çıkması lazım iPhone'sa ama bu ama şimdi şimdi kullan şey Android kullananlar için şuradaki üst üste üç nokta var ya şu. İşte onu alıp masaüstü sitesine yapıyoruz. Bu da çok büyüdüğü için bir siz bence bunu böyle yani yan yapın, yan çevirerek yapın. Sonra buradan create, yani yapma yapmalık şeye giriyoruz, create işte. Ona giriyoruz. Sonra buradan bakın shirt. Aa, yanlış yaptık. Tişört, shirt, tişört yazıyor da tişört yazıyor. Türkçe istedim ki bakın ben buradan yaptım. Yapmamız gereken şey bura, yani şunu çekeyim. Buraya girip dosya seçe geçip hani iPhone'sa arşiv ve arşivden yapmanız lazım. Arşivden seçim yapına basın işte. Ben de dosyalardan yapacağım. Ki dosyalardan hani ya da işte dosyalarda şeyler oluyor. Burada direkt hani görünüyor böyle. Ya da direkt fotoğraflar bunlar. Şunu basıyoruz. Şöyle bastık. Sonra buradan ad ekleyelim. Onu ekleyelim. Video. Sonra şimdi yüklemek diyelim.
Tişört başarıyla oluşturuldu. Şimdi size nasıl bunu kullanıldığını hani. Şimdi bunun için böyle siyah bir kıyafeti lazım. Ama en kolayını en kolayı en kolayı siz hani şimdi Ready to, to Player biliyorsunuz, öyle bir oyun var işte. Onu bilendeki Ready to ve Ready to, Ready to, to Player'dan yapabilirsiniz. O kıyafeti giyerek şuradan clothing buna giriyoruz. Bu tişört, bu tişört yazan ona girmemiz lazım. Bakın buradan bunlar çıkıyor. Bu Monster'a bastığınız anda işte bakın direkt görünüyor. Ben de çok güzel yakışmıyor ama siz yaptığınız avatarda hani böyle avatar yapıyorsanız böyle güzel oluyor. Bakın ben böyle yaptım böyle. Bunu bir başka bir şey kullandım sonra böyle. Böyle falan. Zaten burada avatarlardan var. Bu videoda tekrar başka bir şey daha göstermek istiyordum. Şöyle avatar nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk ilk onun için şu direkt boşa geçmemiz lazım. Sonra şuradan hemen sondan başlayarak değil, direkt şuradan şöyle bütün ayakları şöyle hemen ayrılıyoruz. Bütün vücudumuz kare yapınca daha güzel yakışıyor diye. İsteyen yapmayabilir ama ben yapıyorum ki daha güzel oluyor. Şimdi clothing'e giriyoruz. Clothing'den şimdi tekrar ready to player to, to player ya da to player'ın kıyafeti ya da şöyle siyah bir kıyafet lazım ama bunlar çok şey öyle garip oluyor. Şunu kullanabilirsiniz. Yani bunu da kullanabilir. Ben bunu kullanacağım. Şimdi böyle yapıyorum. Shirt'lerden şunu indirmeniz lazım. Ama bunu hani indirip kendine tekrar yapmanız lazım. Onun için size şey ro, no, sonra benim en başında gösterdiğim şeylerin sonuna nerf yazın. Öyle çıkar. Hani şimdi gösteremem de öyle çıkar işte. Onu sonra sonra buradan bunu yapacağını yapacağız. Bu burada yok, shoulder. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Kuş da seçebilirsiniz. Seçmeyebilirsiniz. Bunu da seçebilirsiniz. Bu hiç yakışmıyor ama kuş güzel bakın. Bu değil ama kuş çok güzel oldu. Kuşun şeyi de kodlardan da onu şey olarak alab bulabilirsiniz. Ee, Tweet Roblox yazarak, o yıllardır çalışan bir kod. Ben oyunu daha oynamadan önce oynamadan önceden beri çalışıyormuş. İşte sonra buradan body buna girelim. Sonra hair. Buradan isteyen istediğini seçebilir. Bunu da seçebilirsiniz. Ama buna şimdi şapka koyunca güzel olmayacak. O yüzden ben şunu seçiyorum ya da şöyle de seçebilirim. Bu çok güzel yakışır. Sonra şöyle hit.
Bu değil de face. Buradan şuraya işte self check it, chill, onları varsa sizde. Onu indirmiş. İşte ya da bu winning smiley de yapabilirsiniz böyle. Çok güzel olmuyor ama size bunu değil, bunu da değil, bunu öneririm, ya bunu ya bunu. Ben böyle yapacağım ya da bu kez yine şöyle yapalım. Ya da yok, şu şu böyle yapalım. Şimdi bundan tekrar cloning'e gidip buradan şunu seçmeniz lazım. Dur, bekleyin. Şimdi buradan benim tek hani genellikle olmuyor bu saç da, şöyle yaparsanız çok içine giriyor. Çok şey. Bakın böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu saç iyi. Bakın böyle iyi. Bence daha cool oldu. Şimdi son yapmanız gereken hiçbir şey yok ve karakter hazırlanmış oluyor işte. Ben burada bir tane yaptım zaten. Biraz uzun olmuş benimki. Çok uzun olmuş. Karakterimden yaptım şimdi biraz uzun olmuş benimki. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz bu oyunu falan ayarlayın. İşte arkadaşlar böyle hem bedava shirt hem de çok sıfır Robux'la istediğinizi yapabilirsiniz. İstedi yani istediğinizi değil de sıfır Robux'la bu karakteri bu böyle çok cool bir Nerf karakteri yapabilirsiniz. Ben arkasına Build It, Play It, The Island of, Islands of Movie'den kullandığım bir kodla aldım bunu. İsterseniz bunu kullanmayabilirsiniz. Ben onu öyle coolluğuna koyayım dedim. Yani bu kodlarla yapılacak şeyleri bilmiyorsanız siz onu kullanmanıza gerek. İsteyen böyle yapabilir arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.